Çeto merhabalar. Çeto'yla geziyoruz. Çeto'yu serbest bıraktım. Çeto mutlu. Ot yemekle meşgul. Bu ot muhabbetine daha, ön- daha önce değinmiştik. O yüzden tekrar değinmeyelim. Köpekler de ot yerler bazen. Bilgi edinmek isteyen Google'dan açıp bakabilir sebebini. Sebebine. Bura güzel olmuş, otları biçmişler. İnsan boyu ot vardı. Yaz dönemi ot vardı. Şimdi kış geliyor, otları biçmişler. Enteresan. Çeto! Çeto hemen yoruldu, dil bir karış dışarıda. Şu araba sesleri de olmasa on numara olacak. Doğayla tam bütünleşeceğiz. Araba ve insan kalabalığı en büyük stres nedeni. Hiç sevmiyorum. Ne o Çeto, ne o Çeto? Çeto güvercine hamle yaptı. Zaten doğayı ve hayvanları seven insan, insanlar bu şehir kalabalığını hiç sevmiyor. Şehir gürültüsünü, araba, trafik, insan kalabalığını hiç sevmiyor. Tesadüf, tesadüf değil yani bu. Birbirinin zıttı şeyler. Çeto güç gösterisi yapıyor. Bana diyorlar ki Çeto'yu serbest bırakma. Serbest bırakmayınca rahat edemiyor ki Çeto. Şu kısa mesafe de olsa şuradan şuraya. Ben burada hiç köpek gezdiren biriyle karşılaşmadım. Bura biraz arka tarafa düşüyor. Bu aralıkta serbest bırakabiliyorum Çeto'yu. Şura yol. Otoban geçiyor.
Sessizlik her zaman tercihimizdir. Gel buraya Çeto, bekle. Çeto. Çeto bekle. Çeto bekle. Çeto. Yavaşlıyor ama beklemedi. Beklemesi gerektiğini biliyor. Bekle deyince bekleyeceksin. Şurada şimdi yola çıkacağız. Bağlamam lazım seni. Bekle. Bekle. Bu sefer kolay bağladık. Artık risk almıyorum fazla, dikkat ederseniz. Kolum zaten sakat, sol omzumu incittim. Sol omzum yerinden çıktı. O yüzden telefonu sol elime aldım. Çeto'yu sağ elimle tutuyorum. Bu riski alamam. Hem kolum hem Çeto'nun bir başka bir köpekle kavga etme riskini göze alamam. O yüzden bağladım. Sık video yapmıyoruz. Çünkü konu seçimi sıkıntısı yaşıyoruz. Şu an yaptığımız videolarda gerçek doğa ve kangal severler tarafından izleniyor. Diğer YouTuber değil de YouTube takipçileri, YouTuber dedim yanlışlıkla, heyecan arıyorlar. Her zaman heyecan yaratamıyoruz biz de. Her zaman heyecanla karşılaşmıyoruz, daha doğrusu yaratamıyoruz dan biz yaratıyormuşuz anlamı çıkar, kendiliğinden oluyor. Biz de isteriz Çeto'nun diğer hayvanlara zarar vermeden bir heyecan yaşamasını, enerjisini atmasını, doğal olarak atmasını. Ama işte her zaman olmuyor. Bir de ben çok risk aldım zaten daha önce. Risk hakkımı doldurdum. Çeto kavga etti, zalim kavga etti. Vukuatlar arttı. Sıkıntı yaşayacaktık. O yüzden şimdi artık daha sakin, daha önlem almış bir şekilde geziyoruz. Londra'da güzel bir sonbahar günü, hava yumuşak, hafif güneşli.
Önümüzdeki hafta yağmurlar başlayacak tekrar. En sevdiğim Londra havası. Sıcak da değil, soğuk da değil, yağmurlu da değil, ıslak değil. Hadi Çeto gel. Gel Çeto. Gel Çeto. Çeto inat etti mi? Yoruyor bizi. Gel. Bir izleyici aklıma gelmişken söz söyleyeyim. Takipçim değildir muhtemelen. Çamur at izi kalsın tipi bir kere videomu izlemiş. iki yüz kırk megapiksel kamerayla hala video çeken var mı? Ha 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 diye yorum yapmış. Var, ben varım. Ben amatörüm. Profesyonel YouTuber değilim ben. Kendi anılarımı çekiyorum Çeto ile beraber. Profesyonel YouTuber değiliz. Telefondan çekiyoruz, kameradan çekmiyoruz. Bu şekilde de şimdilik devam edeceğiz. Bir kar beklentimiz yok. YouTube'dan para almıyoruz. Sadece eğleniyoruz, sosyalleşiyoruz. Takipçilerimizle bunları paylaşıyoruz. Onlara da güzel bir kangal izletmeye çalışıyoruz. Ve doğayı, yeşili, profesyonel bir beklentimiz yok. Maddi. Güneş batmak üzere. O yüzden kameramızda I am coming, wait. Ee, bir arkadaş yaşını sordu da geliyorum bir dakika o tarafa doğru. Söyleriz. İşte kameramızla dalga geçen zaten biz söyledik. Cep telefonundan çekiyoruz biz. Profesyonel promuz yok. Gel. O yüzden ha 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 hi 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 diye yorumlar yapan insanlara bu cevabı veriyorum. Bu videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.